AK Parti Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ, Manisa'da yapımı devam eden yatırımların son durumu hakkında açıklamalarda bulundu. AK Parti Manisa İl Binası'nda İl Başkanı Zülfikar Gürcan ve partililerle birlikte basın toplantısı gerçekleştiren Özdağ, kamuoyunun merak ettiği Sabuncubeli Tüneli inşaatı ve şehir hastanesinde gelinen son durum hakkında Manisalıları bilgilendirdi.
Şu an orası ihale edildi. Kanyon inşaatı ihale edildi. Başladı kardeşlerim. 2017 yılının Allah nasip ederse ilk 3 ayında tamamlayacaklar sözleşmede bu şekilde ve herhangi bir devlete bir yük gelmemiştir. Çalışan işçilerin paraları da halledilmiştir ve bunlar da oradaki çalışanlar firma bunlarla ilgili bütün ödenekleri, ödemeleri yapacaktır ve yapmaya da devam etmektedir.
Şehir hastanesinin deprem ayracı nedeniyle duran çalışmalarının da deprem ayracının Manisa'ya getirilip temele monte edilmesiyle yeniden başladığını duyurdu. Özdağ, yatırımlarda sıkıntı olmadığını, AK Parti'nin şu ana kadar verdiği her sözü yerine getiren bir parti olduğunu vurguladı.
Biz AK Parti olarak Manisa'ya hangi sözü verdiysek şu ana kadar 13 yıldır hepsini yaptık. Burada söz verdik, yapmaya devam edeceğiz dedik. Sayın Bakanımızla konuştuk, milletvekilleriyle beraber. Sayın Bakan ben buna imza atmam dedi. Neden? Buraya bir deprem ayracı lazım. Manisa birinci bölge deprem bölgesidir. Bir deprem ayracı olmadan atmam. Bunu da dünyada 5 ülke yapmaktadır. Ve 25 hastane sıraya girdiği için başka ülkelerde bir zamana ihtiyacımız olacağını söylemiştir. Şu an başladı. Deprem ayracı ile ilgili problem bitti. Harfiyat işlemleri başladı tekrar yeniden. O bölgeye Manisa'mıza hayırlı olsun.
Evet.